Canınızı sıkmayın. Tamam mı? Bir daha gelin, tekrar bakarız. Siz hiç merak etmeyin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sen hiç merak etme. Ne oldu kız?
Ben Teo'yu arıyorum, ulaşamıyorum. Aslı'yı arıyorum, ulaşamıyorum. Kapalı telefonu ya. Ben ikisine de ulaşamıyorum ya.
Ay kız dur, yok bir şey. Aslı annemi aramış. Patronuyla birlikte Teo'nun peşindeymiş.
Ne, ne, ne demek peşindelermiş ya?
Sen merak etme.
Ne olmuş? Bir şey mi olmuş ki?
Kaybolmuş, arıyorlar işte.
Ay Teo kayıp mı olmuş? Ay Arzu ben delireceğim şimdi. Ne diyorsun sen?
Sus, abin duyacak. Seni de kaybetmeyelim şimdi. Yavaş.
Görüyor musun sen bak Aslı haber vermedi, aramadı hiç. Demek ciddi bir şey var ortada. Cesaret edemiyor demek ki.
Yok öyle bir şey. Normal konuşmuş annemle.
Yalan söylüyorsun sen bana şu an. Sen yalan söylüyorsun. Beni üzmemek için yalan söylüyorsun. Öldü değil mi?
Ağzından yel alsın, ne ölmesi?
Hay Allah'ım. Hadi gel. Sana bir fal bakalım.
Kafan dağılsın.
Eğer beni salmazsan o görüntüyü savcıya yollarım. Bir şekilde yollarım. Duydun mu beni?
Konuşma be! Sus! Bana bak. Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Döndüğümde bu iş bitmiş olacak. Sakın aklın varsa kaçmaya çalışayım deme.
Berk beni aramaya çıkmıştır bile. Bulacak beni. Senin de canını okuyacak.
Berk seni istese de bulamaz, tamam mı? Ayrıca şu an neleri göze alacağımı aklına bile getiremez. Sakın kaçmaya çalışma.
<clears throat> Sıdıka, niye böyle giyindin?
E geceleri böyle bebeği.
Ha?
Gecenin bir yarısı beni aradın. Acil ve gizli olarak eve gel dedin. Ben de geldim.
İyi de niye böyle giyindin?
E bu benim doğal halim.
Ha.
Koluna ne oldu?
Görünmez kaza diyelim. Yok bir şey. Konumuza dönelim lütfen.
Söyle. Korkma. Ne istiyorsun benden?
Annemle teyzem burada kalmama izin vermiyor. Ne yapmam lazım?
Canım, ben sana dedim ya son anda kaçarsın diye.
Ben onu düşündüm Sıdıka, düşündüm de olmaz. Vallahi annem panter gibi yakalar beni, koşar peşimden. Asla izin vermez kaçmama. Başka bir fikir versen bana.
Tamam. O zaman gerçek bir adam ol. Vur yumruğunu masaya, gitmiyorum de. Son sözü söylemeye alıştır kendini. Sert bir erkek ol. İstediğini çekip al.
Olmaz öyle şey Sıdıka. Annemle teyzeme yapamam ben. Yapmam böyle bir şey. Hem kaç aydır benim yüzümden üzülüyor annemle teyzem.
Ya sen bu sevimlilikle onları üzecek ne yapmış olabilirsin ki?
Öyle deme Sıdıka. Vallahi Barış abimin bile nasıl başını yakıyordun bilmiyorsun sen. Vallahi büyük rezillik çıkıyordu.
Senin gibi şeker biri nasıl rezalet çıkarabilir? Kendine haksızlık etme. Nereye?
Şşş. Beynim açılıyor Sıdıka.
E, açılacak tabii. Çünkü Sıdıka sana el koydu.
Ya ben damladım böyle ama bölmedim değil mi?
Ne oldu, korkular mı yine?
Sorma. İmza yaklaştıkça iyice gerildim ben. Söyleyeyim mi Burcu'ya, emin misin?
Ulaş evlenmekten korkuyor da.
Bunun için biraz geç değil mi?
Ya deme öyle ya, bak iyice gerildim. Gerçi Barış git söyle Burcu'ya dedi ama ondan da korkuyorum. Ya karılırsa?
Ulaş birazdan iyi günde kötü günde diyeceksiniz. Seni korkuların yüzünden yargılamıyorsa, hatta onları aşmanı sağlıyorsa eşindir bence. Yani böyle çok da uzman gibi konuşmak istemiyorum ama.
Ama ne güzel dedin öyle ya. Sen ne diyorsun Aslı? Ya bir kadın gözüyle.
O senin korktuğunu biliyor zaten.
Biliyor mu? Öyle mi dedi?
Evet. Ama pek sorun etmemiş. Yani bence sen gidip onunla bir konuş istersen. Belki o da korkuyordur.
Benimle evlenmekten niye korksun canım? Ben korkulacak adam mıyım?
Bence de sen onunla bir konuş Ulaş.
Evet evet ben gidip konuşayım. <laughs> Korkuyormuş bir de.
Hallettiler. Hmm. Barış Bey, ben size bir şey söyleyeceğim.
Kulağım sende.
Hani siz bugün bana bir şey dediniz ya.
Aslı bugün ben sana çok şey dedim.
Evet. Yani hani tartışırken ben okulu istemiyorum dediğimde hani.
Hmm.
Ee, sen aslında korkuyorsun dediniz ya. Ben de kızdım size.
Kızdın evet.
Kızdım çünkü doğruydu. Korkuyorum.
Neden korktuğunu paylaşmak istersen en yakınındayım.
Of abi ya. Yine elektrik faturasını yatırmadın değil mi ya? Mahvoldum meraktan ya. Telefonum kapalıydı.
Çok korktum ben.
Özür dilerim.
Otursana sen. Yorulmuşsundur. İşlerin mi iyi gitmedi? Ne oldu? Telefonun ka- kapalıydı.
Patron bulamasın diye.
Ama çok merak ettiler onlar da yani. Aslı'yla birlikte her yerde seni arıyorlar.
Bir süre daha bulamayacaklar.
Teo ne olursun bak böyle bilmece gibi konuşma. Adam akıllı anlat, ne oluyor?
Otur sen. Bir beş dakika yüzüne bakayım, gideceğim yine, otur. Beni gördüğünü kimseye söylemezsin değil mi?
Ama onlar seni çok merak ediyorlar.
Bir şey olmaz, etsinler.
Tamam. Sen öyle diyorsan söyleme.
Kız Gül.
Ay! Oh.
Nereye bakıyorsun kız öyle hülyalı hülyalı? Ha?
Of abi ya, nereden çıktın sen?
Evden çıktım. Şş, bana bak. Aslı'ya o kadar kıyak yapıyorsun. Abini bir kere kıyak yapmadın ya. Babam suratıma bakmıyor kızım.
Ay aman abi. Sanki babam beni dinleyecek de.
Olsun sen bir yine de bir dene, bir konuş, bir şeyler söyle ya. Abim de mis gibi iş adamı oldu de. Paraları şak şak sayıyor falan de. Bir şeyler söyle yani. De kızım işte bir şeyler. Arzu'yu de abime isteyelim de. Gözünü seveyim hadi.
Sen şak diye ev geçidinlerene kadar babam sana Arzu'yu almaz, anladın mı?
Ya ne bileyim kızım ya, atmadım takla kalmadı yani. Nasıl inandıracağım ben bu adamı?
E gösterelim. Kafeye çağıralım babamı. Gelsin otursun bir çayımızı kahvemizi içsin. Baksın görsün sen nasıl çalışıyorsun. Baksın şöyle bir işe yarıyorsun falan.
Bak, bak nasıl kafan çalışmaya başladı şak diye. Ha? Süper fikir. Aferin kız sana. Bana bak, ben şimdi kahveye gidiyorum. Sen babamla konuşursun, tamam? Hadi görüşürüz. Sen de.
Of abi ya. Yani sırf şunu bana yüklemek için yaptın değil mi şu an?
Elini öpebilirsin.
Evlendik.
Çok mutlu olacaklar. Merve'nin törene geç kalması normal değil, değil mi? Akşam gelir dediler.
Hadi Aslı gidelim Teo'yu bir daha arayalım. Hem sen de anneni ararsın. Bir saat oldu.
Oldu.
Teo biz hala düğün alanında seni bekliyoruz. Lütfen bana geri dön artık.
Ne oldu Barış Bey? Açtım telefonu.
Yok Aslı yok. Milyonuncu mesaj bırakışım. Ama yani kızın ortalarda olmaması iyi işaret.
Bence onlar burada bir yerde. O yüzden de telefonları çekmiyor.
Ya da telefonuna bir şey oldu bilmiyorum ki. Ama ne olursa olsun Teo'nun İstanbul'da olduğunu duymadan ben buradan ayrılmam.
Bence de gitmeyelim zaten onları bulmadan. Hem ben annemle de konuştum. Sorun yok.
Koskoca dedektif annesine rapor veriyor.
Ama baş dedektif o. Yapacak bir şey yok.
İyi bakalım hadi düş önüme.
Bir sakin be, bir sakin, bir dur. Bir dur.
Allah kahretsin seni ya. Kaç saattir bu halde bekliyorum.
Yemek getirdim sana.
Ya ne yemeği ya? Daha ne kadar tutacaksın beni böyle?
Bu gece buradayız. Sabah haber gelecek. Sen de ne yapacağımıza da o zaman karar vereceğiz, tamam?
Bu yaptığına çok pişman olacaksın. Burada kalmayacak bu iş. Tuvalete gitmem gerekiyor benim. Şimdi.
Önce yemeğini ye.
Damada söyledikleriniz çok güzeldi.
Büyük pay sana ait.
Nasıl yani?
Sen öyle söyleyince Ulaş Burcu'yu kaybetmekten o kadar çok korktu ki kendi korkusunu unuttu.
Sizce yapar mıydı?
Ne yapar mıydı?
Sırf korktuğu için bu mutluluğu yaşamaktan kaçar mıydı?
Artık konumuz Burcu ile Ulaş değil.
Ben çok korkuyorum. Hayallerimin peşinden gidip de yine felaket olmasından korkuyorum. Babam bana sen büyük büyük okullarda okuyacaksın ateş böceğim derdi. Okulu kazandığımı hiçbirine söylemedim. Kaydımı yaptıracağım. Öğrenci kartımı alacağım. Üstünde kocaman Aslı Eğilmez Hukuk Fakültesi yazacak. Koyacağım babamın önüne. Kaydımı yaptırırken heyecandan ellerim titriyordu. İşlemler bitti. Kartı verdiler elime. Aslı Eğilmez Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisi yazıyordu. Sonra telefon çaldı. Ablam yazıyor. Normal bir telefon ama. Heyecandan nefesim tıkanıyor. Açtım telefonu. Baban öldü dediğini hatırlıyorum. Sonrası yok. Sonra ne okula uğradım ne de okulun adını andım. Okul demek benim için baban öldü demek oldu. Sonra zaman geçti.
Bayağı zaman. Üç koca yıl. Zaman acıları bitirmiyor da küllendiriyor gibi. Sonra bir cesaret geldi. Sınava tekrar girsem mi diye düşündüm durdum. Gül'le arada bir konuşuyorduk öyle. Girsem mi diye. Dedi ki bana yarın okula birlikte gidelim. Öyle yattık o gece. Sonra biz uyanmadan çiçeğim dışarı çıkmış. Kahvaltı hazırlayacakmış bize. Sürpriz yapacakmış. Komşular çaldı kapıyı. Çiçeğim araba çarpmış.
Aslı.
Lütfen. Bu hikayenin sonu bu. Lütfen bir şey söylemeyin.